Olacak bu işin sonları ya?
Abi bu işin sonu bitti. Bu işi bitirdi Türkiye'de Tayyip babamız. Şükür açlık, sefillik, yoksulluk. İnsanların haline bak, kiralar olmuş on beş on altı. İstanbul'da ben Bebek'te oturuyordum yedi milyara. Burada e, bok kokulu Harmandalı'da oturuyorsun on beş yirmi milyar. İnsanlar para kazanamıyor. İnsanlar bitti. Türkiye'nin gidişatına iyi bir bakın. İyi bir bakın, yazık günah insanlar.
Ya Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız abi, bir de düşünebiliyor musun? Bugün sevinmemiz lazımken ne hale geldik ya?
Bugün sevinmemiz lazımken bugün hep hüzün. Millet nasıl sevinsin? Millet kira. Ekmeği nasıl götüreceğim? Kirayı nasıl götüreceğim? Nasıl geçineceğim? Millet onun derdinde. Millet her şeyi unuttu. Atatürk'ü silmenin peşinde adam.
Ya nereden nereye geldik?
Silmenin peşinde adam yani.
Nereden nereye geldik be abi?
Tabii silmenin peşinde yani bak şu insanların haline bak. Sen şöyle görüyorsun ya, böyle geziyorlar. İnsanlar sanıyor mutlu. İnan ki kimse mutlu değil. İnsanlar al Harmandalı'nda adamı evden atmışlar. Adam dört tane çocuğunla sokakta yatıyor.
Ne diyorsun ya?
Evet ama Suriyeli burada senden benden güzel geçiniyor. Senden benden güzel yiyor. Aylık alıyor. Bizim insanlarımızı hastaneye bedava gidiyor.
Hastaneye bedava gidiyor.
Al, benim yeğenim kanser hastası, boğazından ameliyat ettirdim. yüz altmış milyar. Kanser hastası yani. Ama Suriyeli olsa Suriyeli adam ne yapıyor? Öyle bir yetki vermiş ki sana inan ki adamlar yani yakındır zaten. Araplar Türkiye'yi aldı. Türkiye'de bir şeyimiz kalmadı ki. Şu an Türkiye'de ne var biliyor musun? Uyuşturucu çoğaldı. Gençlerimiz uyuşturucuya düştü. Zina çoğaldı. Boşanmalar çoğaldı. Ölümler çoğaldı. Herkesin elinde bir tane silah. Herkesin elinde bir tane silah. Mehmetçiğimiz gidiyor orada çatışıyor, ölüyor.
Şimdi
Adam memleketini terk edip silahla çatışıp memleketini kazanmayan insanı Türkiye'de var etmiş. Var mı böyle bir şey?
yani A K P'leri anlamak hakikaten zor ya.
Zor.
A K P'liler mesela miting yapıyor, bağırıyor. Mehmetçik Gazze'ye, Mem ya niye gidiyor Gazze'ye Mehmetçik? Kendileri de gidiyor Starbucks'ta oturuyor, eylem yapıyor. Vallahi helal olsun ya.
Bakın ben on beş sene cezaevindeyim, yeni çıktım. Ben cezaevinde çok programları izlerdim. Mesela şimdi e, sağ, sol, ülkücüsü, Türk, hepimiz kardeşiz. Bir tane bayrağımız var. Başka bayrağımız yok.
Aynen öyle.
Şimdi Selahattin Demirtaş cezaevinde değil mi?
Aynen öyle.
Bu adamın suçu ne cezaevinde? İnsan hakları bu adamı bırakmış. Bakın bir tane güzel aslan gibi kızı var. O gün ağlıyor. Babamı bırakın diyor değil mi? E sen Mehmet Öcalan'ı getirirsen Türkiye'nin T R T'sinde program yapıyorsun. Gidiyorsun Diyarbakır'da el kaldırıyorsun, diyorsun ki yok e, neymiş e, Kürdistan vatandaşımızdır. Barzani'nin, Şivan'ın el kaldırıyorsun. Selahattin Demirtaş hiçbir kelime demiyor. Adam beş senedir altı senedir cezaevinde yatıyor.
O meseleler tamamen unutuldu şu an. Farkında mısın?
Unutuldu işte.
Hapistekiler de hapiste kaldı ve ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Unutuldu.
H D P'nin de umurunda değil ha. Yani bu siyasi partiler hakikaten hepimizi dolandırdılar ha.
Evet.
Ben
İşte ben niye cezaevinde yattım? Niye yattım? İki tane evrağımdan, çekimden esnaftım İstanbul'da. İki tane çek yazdım. yirmi dört sene ceza aldım dolandırıcılıktan.
E, yattım. on dört sene ceza yattım. Benim çocuklarıma kim baktı? on dört sene yattım. Ama onlar Türkiye'ye götürüyor. Binali'nin oğlu e, göbek bırakmış, gece içiyor. Türkiye'nin haline bak. Böyle sanıyorsun ya insanlar mutlu. İnan ki insanlar mutlu değil.
Abi içerisi ne durumdaydı?
Bak içerisi sana bir şey söyleyeyim. Ben on şu an e, bir ayda çıkmışım.
Bir ay oldu daha.
Bir ay Silivri bir noldan tahliye oldum. E, evet Ergenekon, Balyoz, bütün insanlar cezaevinde, Sedat Pekerler falan hepimiz bir yerde. Veli Küçükler, Tuncay Özkanlar.
O zamanları da gördün sen.
Tabii hepimiz tabii e, futbol takımlarından Serdar Adalı'dan tut hepsini gördüm.
Bu yeni zamanı da gördün.
Aziz Yıldırımları, Cübbeli Ahmetleri aynen yerde yattık. Bakanların oğlu geldi, Türkiye'yi dolandırdı Zarrab'la beraber. yirmi beş gün kaldı cezaevinde, çıktı, tahliye oldu. Ben iki tane evrakla, iki tane kendi evrağım esnaf iflas etmişim devlete. on dört sene ceza almışım. Dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılıkmış. Ya Türkiye'deyiz biz, Türkiye'de ya. Şöyle bir bak, Türkiye'nin Türkiye'nin Türk toprağı kalmadı. Biz yirmi iki senedir bu adamın iktidar altındayız. Çıkıp C H P, H D P, M D P benim için önemli değil. Benim başımdaki insan insan olsun. Türk halkına, bayrağına saygısı olsun. yirmi iki senedir bu adam Türkiye'nin başında değil mi? Adam çıkıp ne diyor? Daha da çok güzel olacak. Ya neyimiz? Evet çok güzel oldu bak. Çok seviyorum o adamı. Niye seviyorum biliyor musun? Türkiye'de Türk halkının toprağı kalmadı ki. Güzel olacak, güzel olacak diyorsun da. Senin oğlun dolarları götürüyor. Gemicikler var. Bir yüzükle geldim. Ben Tayyip Erdoğan'ın, istersen duysun, Tayyip Erdoğan'ın belediye başkan döneminde ben İstanbul'da onların yanındadım. Mahsun Kırmızıgül'e sanatçılara yalvarıp bu başa geldi. Geldin ama her insanı bir ana doğurmuştur. Bakın Türkiye'ye tecavüz. Bakın boşanmalara. yirmi iki senedir bu ülkenin başındasın ya. Bak ben üç milyardan geldim. Cebimde üç milyardan geldim. Şurada çocuğuma bir şey alamadan gitmişim ya. Elini atıyorsun. Bir simit bir çay içiyorsun elli milyon. Ya geçen bir tane adam kirasını ödemiyor dedi diye kendini intihar etti ya, çocuğuna mahcup oldu diye.
Abi bu içeride on beş yıl kaldığın sürede hiç unutamadığın, hiç unutamadığın bir olayı bana anlatır mısın?
İçeride ne var biliyorsun? Unutamadım ne var biliyorsun? İçeride insanlar aç. Silivri cezaevini sana anlatayım. Silivri cezaevinde bir odada on dört tane yatak var. Bak on dört tane yatak var. otuz yedi kişi yatıyorsun. Bak sana yemin ediyorum, Allah'ın adını veriyorum. Lavaboya gideceğim. Bir tane ufak bir lavabo var. Bir tane ufak bir tane şey var. Banyo yapmak için yaz. O da litreli.
Suyu ona göre harcaman lazım.
Tabii yüz litre veriyoruz. Bak yüz litre tabii yüz litre. Su bittiği zaman sen bittin. Elektrik kesiliyor. Ayda elektriği ödeyemediğim zaman elektrik kesiliyor. Karanlıkta kalıyoruz.
Elektriği ödememiz derken kendi koğuşunuzun elektriğini
Tabii, tabii, tabii biz ödüyoruz. Mahkum ödüyor. Mahkumun ödemesi ne biliyor musun? Sana yemin ediyorum o cezaevinde var ya, tuvalete gidiyorsun, sıra bekliyorsun adam. Adamın yatağı burada. Allah'ın adını verin. Burada geldim, Şakran'da da yattım. Yatak burada. Ya hastalık diyor ya bu korona morona. Yatağa basıyoruz.
Çocuğun üstünde, yaşlı dayımızın üstünde geçiyoruz. Çok özür dilerim ablalarım da. Lavabo yapıyoruz. Sabah kalkıyor millet sıkışıyor lavaboda. Cezaevinde var ya.
Üstünde yatıyorlar.
Karton sana bak. Merdiven var böyle merdiven. Ben çok uzun yattığım için yaşlı insanlar geldiği zaman saygı duyuyor. Şimdi biz e, eski nesil olduğumuz için saygı sevgiyle büyüdük. Büyüğümüzden sigara içmeyiz.
Bir racon var.
Böyle merdiven, ayakları böyle, adam böyle yatıyor. Merdivenin üstünde gardiyan geliyor ne diyor biliyor musun? Şimdi ne çıkarmış Tayyip Erdoğan biliyor musun cezaevinde? Bir tane bayan koymuş yirmi iki yaşında. Gardiyanlar da yirmi iki yirmi üç yaşında. Kadın ne diyor biliyorsun? Ya diyorsun dişim ağrıyor. Yani ölüyorsun ya, gece ölüyorsun. Kapıyı çalın, mahkumun dişi ağrıyor. Hemen bir tutanak psikoloğa gidiyorsun. sekiz ay sana ceza veriyor. sekiz ay ceza. Bak ben bir kelimeden çocuklarıma yetişemedim. Bir kelimeden bu şakranda yattım. Üç nolu da doktora gideceğim. Ölüyorum yani gece. Çünkü pislik yemekleri getiriyorlar bize. Yani yemek de yok da bir mahkume bir ekmek yirmi dört saat. Rahatsızlandım, hastaneye gideceğim. Gardiyana, gardiyan çocuğumun yaşında bana düzgün yürü lan dedi. Saygılı ol biraz dedim. Dediğim kelimeden dokuz ay ceza aldım. Bir tane bayan psikolog ceza. Bitmiş cezam. Beni adalet bırakmış. Hesapla bak, adalet devlet. Türkiye'nin hukuku beni bırakmış. Ben uyuşturucu satmamışım. Ben bir kötü bir şey yapmamışım. Ben kendi evrağımdan çekim, iki tane çekim yazdırmış esnafım. yirmi sekiz sene ceza verdi bana. İki tane yaprak çektin. Ne aldım biliyorsun? on dört sene yatarım. yedi yüz elli milyar para ceza borcum var. Hadi gel bu Türkiye'de yaşa. C H P'liyiz biz. Evet, Manisa'da Budaklar değil mi? altmış dört kardeş. Biz C H P'liyiz. Ama başımıza bir tane dürüst adam gelsin, kim olsun ki bu Ermeni olsun, dürüst olsun. Ya bir yüzükle Tayyip'in ben geldiği dönemleri bilirim. Bir yüzükle gemiciklere insanlar zengin oldular ne ya?
Çok zengin oldular be abi. Yani siyasetçiler o kadar zengin oldular ki hele bu yöneten çocukları artık bıktık ya.
Genç nesil bilmez. Eski nesile sor. Eskiden biz ne vardı biliyorsun? Ben Heybetlilerin, Hasan Heybetlilerin, Dündar Kılıçlarına falan o zaman İstanbul'da boyacılık yapardım. Ben gezerdim, severdim öyle alemi. Bir tane gubar vardı, gubar derdiler. Keyfi babalar içerdi. Yılda ayda bir duyardın. Ben dört senedir bu İzmir'deyim. Çocuklarımıza bakıyorum, gençlerimize bakıyorum, yeni nesile bakıyorum. Uyuşturucu. Her pislik uyuşturucu var. Az önce bir tane gencimiz orada, bayan kız. Bayıldı. Ne içmiş? İçmiş. Bunu Türkiye'ye Tayyip Erdoğan gelmeyene kadar, ben AK Parti şey diye demiyorum, lekelemek istemiyorum. Bu partiye gelmeyene kadar kardeşim ben uyuşturucuyu tanımadım. Ben kırk dokuz yaşındayım. Ben aç kalmadım. Ben sokakta kalmadım. Ben şimdi düşünüyorum sabah ulan ekmeğimi, kızıma ekmeğimi nasıl getireceğim? Bak ben İstanbul çocuğuyum, İstanbulluyum.
Bu adamlar
İstanbul'da bütün lüks yerleri aldılar. Yıktılar.
Sana bunu yapacağım, bunu yapacağım. on beş senedir daha bir tür inşaatlar yapılmadı. Senin güzel yerini alıyor. Sana diyor yer yapacağım, sana dağda bir yer veriyor. Anladın mı? Depremzedelere kim etti? Kafadan takip ettim cezaevinde. İlk depremzedelere Artvin yardım yaptı. Kürdistan yardım yaptı. elli dört araba çıkardı.
Evet evet.
Hepimiz insanız. Bak burada Kürt, Türk, Alevi değil.
O şey analar Barzani ve
Bak bizim bir tane bayrağımız var bak orada.
eyvallah.
Biz onun için ölürüz de öldürürüz de. Ama vatanını satanları sen memleketen sokarsan, onlara aylık verirsen, kendi adamını aç bırakırsan bu memleketin gidişatı iyi değildir. Ben en lüks yerde oturuyordum. iki milyara oturuyordum. bin liradan çıkıyordum. Eşimle var ya buraya komple alıyordum. Şimdi on milyardan çıkıyorsun, yüz milyon olmuş. Dolar. Ne dolarını yiyeyim senin ya. Türk toprağımız kalmadı. Toprağımız. Mehmetçiklerimiz nerede savaşıyor? He? Sen Kürdistan'a çıkıp elini kaldırmadın mı? Demedin mi Barzani'yle, Şivan'la Kürt halkı benim canımdır. E kardeşim Selahattin Demirtaş ne yaptı? Bir kelime koyladı, binlerce suçlu insan cezaevinde yatıyor. İş adamı, bir sürü iş adamı cezaevine geldi. Ne diyor? Hortumcu battı. Dünyayı dolandırdı senin oğlun. Zarrab dünyayı dolandırdı. Ebru Gündeş'in kocası. İki ay geldi kalmadı. Ben iki yaprak çekten beş yüz, e, beş yüz milyar para cezası almışım. on dört sene çocuklarımdan uzak kalmışım. Gel de bu Türkiye'de yaşa. Türkiye kalmadı kardeşim. Yeni nesil gelsin, yeni nesil. Artık bu Türkiye uyansın.
Kaç yıldır İzmir'desin?
Uyanacak. Uyanacak abi.
Ben dört senedir İzmir'deyim. Sana yemin ederim çocukluğum.
Tamam.
He.
Bir şey söyleyeceğim. Çankaya'yı biliyorsun.
He gittim gittim.
Ha. Bak o Çankaya meydanında yedi kere dön, tavaf etmiş oluyorsun.
Evet.
Ben yurt dışından geliyorum buraya.
Yani bunu yayınla, Allah'ını seveyim.
Abi teşekkür ederim. Sağ olun.
Kurban olayım yayınla.
Çok sağ olun.